Gürol kalksana, sen ne yapıyorsun ya Gürol? Kalk, ceza alacağız senin yüzünden.
Ne oldu Gökçe ya? Niye uyandırıyorsun beni?
Gürol kalk dedim sana. Sana kalk dedim. Senin yüzünden ceza yiyeceğiz. Sabahki sayıma yetişemedik.
Nyam, nyam, nyam. Tamam ya, kalkıyorum. Tommy sen ne yapıyorsun?
Aa.
Canım ailem, size bir şey söyleyeceğim. Eğer şu anda videomuzu beğenip kanalımıza abone olanlar inşallah zengin olur. Yorum yapanlar da süper kahraman olur. Hiçbir şey yapmayanlar da noob olur. Noob. O yüzden videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Anne Göğe amca açma kaka yapıyorum anne.
Ya ben sizden bıktım.
Öf Tomuş ya, leş gibi koktu valla.
Kıyafetlerin nerede senin?
Ha, kıyafetlerim nerede? Üstümde olacak. Nerede olacak? Lan kıyafetlerim nerede benim?
Ya nasıl üstünde?
Ha, kıyafetlerim gitmiş. Olamaz. Kıyafetlerim bir tane asker çalmış.
Ya nereye bıraktın en son? Ya bir yere bırakmışsındır. Kimsenin kıyafetlerini niye çalsın ki?
Ya ne bileyim ben işte, kıyafetlerim çalmış. Of ya, komutana ne diyeceğim ben?
Herkesi sayalım bakalım, eksik var mı? 1, 2, 3, 4, 5. Geriye kalan 3 asker nerede?
Efendim onlar uyuyor.
Nasıl uyuyorlar? Nasıl yapabilirler bunu? Gürol, Tombiş, Gökçe, kalkın!
Allah! Komutan çağırıyor Gökçe bizi.
Olamaz, olamaz.
Anne ne yapacağız biz Göğe amca?
Başımıza gelecek bu.
Ne yapacağız Tomuş? Hemen bizim gitmemiz lazım. Hadi koşun koşun. Of ya arkadaşlar, komutan bana çok kızacak. Benim uyurken birisi kıyafetlerimi çalmış. Buradayım komutanım, buradayım, buradayım, geldim. Kusura bakmayın.
Lan senin bu halin ne lan böyle?
Komutanım, gece uyurken benim kıyafetlerimi çalmışlar.
Ulan daha kıyafetine sahip çıkamıyorsun. Gelmiş şimdi de burada asker olmuyor olacaksın. Geç lan bakayım şuraya.
Aa, tamam tamam komutanım, bağırmayın bana. Of ya, komutan çok kızdı bana.
İyi, olamaz, olamaz Gürol. Hep senin yüzünden.
Ya nesi benim yüzümden ya? Tomuş bana geceleyin gelmiş, bana Netflix'te dizi izleyelim mi dedim. Ne yapayım, ben de onu izledim yani.
Ya bana ne, bu sabaha kadar uyuyor bu.
Konuşmayın lan kenarınızda. Şimdi sağ baştan say.
Birinci asker burada. İkinci asker burada.
Üçüncü asker burada.
Dördüncü asker burada.
Anne biz şimdi asker burada komutanım her zaman en iyisi hazır bir şekilde hem de.
Kaçta kaldık Tomuş ya?
Ulan ya sen beğenememişsin Göğe amca 5 5 5 diyeceksin.
5 mi diyeceğim?
Ona pardon 6 diyeceksin.
Ya of Tomuş ya.
Ya 5 değil, 5, 6.
Kafamı karıştırıyorsun.
6'sın işte.
Komutanım, 6. asker de burada.
Ulan şuna bak, daha sayısını bilmez, gelir burada askerlik yapar. Neyse devam edin. 7. asker burada.
Sekizinci asker burada.
Bugün askerler ne yapacağımızı biliyor musunuz bakalım?
Bilmiyoruz komutanım.
Bugün hepiniz teker teker antrenmanlar yapacaksınız. Özellikle siz Gökçe, Tombiş, Gürol. Üçünüz ağır antrenmandan geçeceksiniz. Siz çok disiplinsizsiniz. O yüzden disiplinli olmanız gerekiyor.
Tamamdır komutanım. Peki ne yapacağız biz?
Yürüyün bakalım, gidiyoruz. İleri marş.
Tamamdır tamamdır komutanım. Gidelim bakalım, nereye doğru gidiyoruz?
Yürüyün dışarı.
Tamamdır komutanım. Of arkadaşlar ya, bu komutan çok sinirli valla.
Aa, tamam, tamam komutanım.
Ne yapayım komutanım?
Ne yap dışarıya, öyle bak yani kapıya.
Kapıya mı? Tamam, izleyelim bakalım kapıyı.
Lan Allah'ım yarabbim, Tombiş kadar aklın yok ya.
Ha, kapıyı açacaktır. Tombiş ya sen ne yapıyorsun ya?
Ulan Göğe amca sen yanıma yapın da kapatırsın ya.
Ya Tombiş sinirlendirme beni. Tamamdır komutanım. Ne yapacağız şimdi?
İlk adım koşu yapacaksınız. Hadi bakalım marş.
Koşu. Tamamdır, gelin bakalım. Of ya arkadaşlar ya.
Of ya, olamaz.
Askerlik vallahi ne kadar da zormuş. İlk önce kim başlıyor komutanım?
İlk önce tabii ki de sen başlıyorsun asker. Hadi başla bakalım.
Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi koşu yarışması yapacağız burada.
Hadi bakalım Göğe amca, ben ikinciyim.
Gökçe de üçüncü. Hadi bakalım o zaman başlıyorum.
Tamam tamam hadi.
Of yoruldum vallahi, çok yoruldum, çok yoruldum.
Hadi Göğe amca uyumak yok.
Olamaz olamaz.
Devam hadi bakalım ya.
Tamamdır komutanım. Görmüş olduğunuz gibi koşu yapmayı başardık.
Aferin bakalım size. İkinci adım çöpleri toplayın. 10 ileri marş.
Çöpleri toplayacağız.
Çöp mü?
Şurada şurada görüyoruz mu? Şuradaki çöpleri toplamamız gerekiyor.
Of ya. Aa, görüyorum.
Hadi gelin bakalım hep beraber gidelim.
Göğe amca şey diyeceğim sana ben ya.
Asker miyiz, çöpçü müyüz belli değil.
Ne diyeceğim ben sana? O çöple sen toplaşın olmaz mı?
Niye Tombiş?
Öyle anne ben iyilemiyorum. Ben de bel fıtığı var ya.
Ya Tombiş kaç yaşındasın, bel fıtığı diyorsun. Yalancı şeysin. Yürü lan bakayım. Hadi yürü yürü yürü. Hep beraber toplayacağız şimdi bu çöpleri, tamam mı? Hadi gelin bakalım şimdi. Şunları şöyle teker teker toplayalım. Of arkadaşlar ya, görmüş olduğunuz gibi askerlik valla bayağı bir zor hem de.
Of ya, olamaz ya.
Tek tek bize böyle çöpleri toplatıyorlar. Koşu yarışması yapıyorlar.
Sen zorlaştırıyorsun. Komutanın gözüne girseydiniz sabah sayımda olacaktık. Şimdi de çöp toplamıyor olacaktık.
Ya Allah Allah ya, hadi be git oradan ya.
Allah'ım yarabbim ya.
Gece gelmiş Tombiş bana Netflix izleyelim dedi.
Yap yap yap. Oh valla yerden bedava.
Hayır, kıyafetlerini nasıl çaldırdın?
Noy amca nereden bak görüyor musun, bedava içecek buldum valla. Nasıl ama şurada çok güzel değil mi?
Uy Tombiş, onlar başkasının içeceği, niye içiyorsun?
Bu ne valla çok güzel, ben beğendim yani Göğe amca.
Allah senin cezanı vermesin Tombiş ya.
Allah'ım ya.
Pislik şey seni. Hadi toplayalım bakalım çöpleri de Gökçe. Vallahi komutan bize çok kızacak. Hadi hadi hızlı hızlı toplayın şunları.
Tamam tamam, topluyorum topluyorum.
Toplayalım bakalım şunları şöyle. Şunları şöyle. Tamamdır komutanım. Görmüş olduğunuz gibi yerleri pasparlak yaptık. Vallahi sildik süpürdük.
Aferin bakalım size. Şimdi geriye kaldı 3 tane adım. İlk adım atış talimi. İkinci adım sürünerek parkur yapma. Ve son adım ise bayrak kapmaca. Eğer bunları da yaparsanız siz artık bir asker olacaksınız.
Birazcık zor gibi görünüyor ya.
Yok be Göğe amca, biz onu bence yaparız.
İyi tamam, hadi gelin bakalım şimdi. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ilk önce atış talimi yapacakmışız. İlk önce kim yapsın?
Göğe amca ben yapayım, ben yapayım ya, ben yapayım.
İyi hadi bakalım Tomuş, at bakalım.
İlk önce arkadaşlar şuradan şöyle ne alacağız Göğe amca?
Ya Tomuş sıralı gideceğiz işte, ilk önce yayı kullanacağız.
He yayı. Niye alalım bakalım oradan şunu şöyle. Aldık. Sonra Göğe amca.
Sonra gel bakalım Tomuş, şuradan şöyle okları al, bak burada bir sürü ok var, görüyor musun? Al bakalım okları şöyle.
He alalım bakalım ne şunu şöyle. Bu ne valla çok komik olacak ne? Hemen gideceğiz bence biz asker olacağız.
Bence de Gökçe göreceksin. Ben var ya komutan olacağım, komutan.
Allah. Senden komutan mı olur? Sen önce git altına bir don giy. Allah'ım yarabbim ya. Hadi Tombiş.
Yo donum var bir kere, Allah'tan donumu çalmamışlar.
Var var. Aynen.
Arkadaşlar vallahi donum olmazsa popomun bizzat kendisi görünecekti. Ama artık yani donum olduğu için popom görünmüyor.
Ya of sus be artık be. Annen yendi ben artık Yapıyorum şimdi.
Hadi yap bakalım Tombiş.
Hadi bakalım şimdi Göğe amca. Ateş geliyor. Hazır mısınız bakalım? Hop geliyor geliyor. Ve attık.
Hazırız.
Anne atamadım.
Allah Tombiş vallahi komutan bize bakmıyorken hemen şunu ben şuradan kaldırayım da.
Aa, Tombiş Tombiş.
Ya Tombiş düzgün atsana şunu ya.
Ya, tamam atıyorum atıyorum.
Tombiş hadi hadi, senin yüzünden asker olamayacağız.
Hadi atıyorum atıyorum. Heh, attım.
Aa, yaşasın.
Heh, aferin bakalım sana.
Komutanım komutanım bakın.
Evet komutanım, Tombiş hatta görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar komutan orada takılıyor kendi kafasına göre ama neyse boş verin.
Hadi bakalım o zaman Göğe amca.
Allah
Ne yapayım şimdi sen de değil mi?
Evet sıra bende arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi ben atıyorum ve uhu, vurdum. Hadi bakalım Gökçe.
Vay canına, başardın.
Al bakalım şimdi sıra sende, at bakalım sen.
Ulan var ya kesin kesin Gökçem'le yani hiçbir şekilde başlayamayacak ya.
Tamamdır, şimdi atacağım.
Beceriksiz seni.
Ya Tombiş sus ya sus, sensin beceriksiz bir kere.
<laughs> Tombiş sen de onun kafasını karıştırma.
Şöyle şuraya gidelim bakalım ve böyle attım, yaşasın.
Hadi at bakalım Gökçe. Uhu! İşte bu, yaptı. Ve şimdi arkadaşlar sıra dürbünlü silahta. Alalım bakalım şu dürbünlü silah. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi dürbünlü silah ateş edeceğiz ve işte bu. Uhu! Vurdum. 3 atışta başarılı oldu. Ve şimdi sıra Tombiş'te.
Hadi bakalım Göğe amca. Şimdi sıra bende ne?
Hadi at bakalım Tombiş'im, sıra sende. Evet arkadaşlar, Tombiş atıyor, Tombiş atıyor.
Ben buldum. İşte bu.
Oley yaşasın.
Aferin bakalım.
Atmayı başardın Tombiş.
Aynen öyle. Şimdi sıra Gökçe. Hadi bakalım Gökçe, at bakalım.
Ulan kesin bunu beceremeyecek.
Tamam bakalım.
Beceriksiz, beceriksiz.
Sen beceremeyeceksin. Asıl sen beceremedin az önce.
Ya Tombiş tamam ya.
Ben seni söyleyeyim mi komutana?
Bak ortalığı karıştırma.
Sakın söyleme ne sakın söyleme.
O zaman konuşma.
Vallahi Gökçe söylersen yani Tombiş asker olamaz. Hadi bakalım at, şimdi sıra sende.
O zaman şöyle 1, 2, 3 yaşasın.
Hadi vur bakalım. İşte bu.
Üçü de başarılı oldu.
Huhu. Şimdi arkadaşlar buradaki taramalı silah alacağız. Alalım bakalım şunu. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu an elimde taramalı silah var. Şimdi bunu arkadaşlar tam da şu hedefe vuracağım. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Ba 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 ba. İşte bu. Başarılı yaptım. Al bakalım Tombiş, şimdi sıra sende.
Başardın.
Hadi bakalım Noy amca. Açıyorum. Hadi bakalım ya.
Hadi at bakalım Tombiş. Vur bakalım.
O niye direkt destekledim ben ya Noy amca. Size vurayım mı ne bakayım?
Ya Tombiş sakın öyle bir şey yapayım
Aa, Tombiş sakın yapma, böyle bir şey yok. Sakın yapma.
O ne vurayım mı ne?
deme.
Şaka yaptım ne şaka, al bakayım ne korkak Gökçem ya. Hadi bakalım şimdi sıra sende.
Hadi bakalım.
Tombiş var ya sen bugün çok kaşınıyorsun. Ben sana söyleyeyim.
<laughs> Hadi bakalım Gökçe, şimdi sıra sende.
Allah'ım ya Rabbim ya. Şuraya da gidelim bakalım.
Hadi vur bakalım.
Hop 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 hop. Yaşasın, başardım.
İşte bu. Şimdi son olarak arkadaşlar buradaki bomba. Şimdi bomba atacağız arkadaşlar. Alalım bakalım şuradan şöyle bombaya. Bombalar burada. Şimdi arkadaşlar bu hedefe bombaları atacağım. Hazır mısınız bakalım?
Hadi bakalım ne Aziz Göğe amca.
Hadi bakalım o zaman 3, 2, 1. Atalım bakalım. Huhu, bu da başarılı.
O zaman şimdi ben de atıyorum.
Vay be, başardın.
İzleyin mi? Tombiş asker atıyor, atıyor. İşte bu. Uhi.
İşte bu be.
Vay be.
Tombiş de başardı. Ve şimdi arkadaşlar sıra Gökçe'de.
O zaman şimdi ben atıyorum.
Hadi bakalım Gökçe, şimdi sen at bakalım.
Hop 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 hop. Attım, yaşasın.
İşte bu. Başarılı. Komutanım görmüş olduğunuz gibi ilk adımı geçtik.
Aferin bakalım size askerler. Sıra sıra asker olmaya gidiyorsunuz bakalım. Şimdi sıra parkurda.
Şimdi sıra parkurdaymış. O zaman ilk önce buradan geçmemiz lazım arkadaşlar. Hadi gelin bakalım, benim arkamdan gelin.
Ben gidiyorum Göğe amca.
Oo arkadaşlar Tombiş geçiyor. Ya tabii geçersin Tombiş ya. Senin boyun küçücük.
Oo, gördünüz mü yani?
Ya evet, haksızlık ama Ya.
Size ben Siz benim de topuzla dalga geçeydiniz. Hadi bakalım ya. Siz buradan hayatta geçemeyeceksiniz.
Of ya Gökçe harbiden ya. Tombiş'e dalga geçiyorduk.
Evet ya, ama senin boyun benden de uzun olduğu için.
Tombiş'in Tombiş'i arkadaşlar işe yaradı valla. Hadi gelin bakalım şimdi. Şuradan şöyle eğildim. Hadi gel bakalım Gökçe, sen de gel. Hadi bakalım arkadaşlar.
A, çok korkunç.
Buradan eğilerek geçeceğiz. Hadi bakalım şöyle geçelim geçelim. İşte bu. Buradan da geçtik. Ve şimdi arkadaşlar buradan da şöyle zıplayarak buradan geçmemiz lazım bizim.
Yaşasın.
Hadi gelin bakalım şöyle hop zıplayalım. Zıplayalım. Hadi gelin siz de. Uhu, zıplıyoruz. Allah ya zıplayamıyorum.
Ya of ya Göğe amca hadi ya. Beceremiyorsan çık ben de ben yapayım.
Hayır ya Tomuş göreceksin, yapacağım ben. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle Allah buraya geldik. Ve sonra buradan da buraya atladım. İşte bu, ben de yaptım.
Başardın.
O zaman size ben de şimdi.
Hadi bakalım Tombiş'im, yap bakalım.
Hadi geliyorum. Geliyorum. Hadi bakalım ya. Hop bir dik. Uhu. Ben sonra buradan da buraya. Geliyorum ve geldim.
Başardınız.
Arkadaşlar Tomuş de yaptı. Ve şimdi sıra Gökçe'de. Hadi Gökçe yaparsın.
Hadi bakalım.
Yaparsın hadi bakalım.
A, korkuyorum bir dakika. A, tamamdır.
Hadi bakalım.
A, olamaz.
Aa, hayır hayır olamaz olamaz.
Of, ayağım çok acıdı.
Aa, ayağının bir şey var mı? Aa, komutan bakmıyor.
Çok acıdı.
Komutan bakmıyor. Kalk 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 çabuk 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 hadi.
Bakmıyor mu? Tamam, tamam, bir daha, bir daha, bir daha şuradan geçeyim.
Hadi be Gökçem ya bir şey beceremiyorsun ya.
Tamam, tamam.
Hayır hadi Gökçe hadi hadi hadi.
Şimdi yapıyorum. Hadi tamam yapıyorum. Şimdi şuradan tekrardan zıplıyorum, zıplıyorum, zıplıyorum bakalım. Bir daha şöyle zıplayalım. Evet. Ah, geçtim.
Ha, evet evet şimdi buraya atla.
Tamam Gürol. Şimdi uhu, yaşasın başardım.
Hadi bakalım. Uhu, yaptık. Komutanım komutanım.
Oley.
Biz parkurda yaptık.
Evet bakalım, son adım. Son adım bayrak kapmaca. Eğer bayrağı alan asker olur.
Vay canına. Yani arkadaşlar buradaki bayrağı alırsak biz bir asker olacağız.
Peki Göğe amca köyüne kim gidiyor?
İlk önce ben gidiyorum, siz de benim arkamdan gelin, tamam mı? Hadi bakalım arkadaşlar. Hop şöyle atlayalım. Şöyle atlayalım. Sonra buradan da şöyle.
Hadi bakalım zıp atla bakalım Gökçem ya.
Tamamdır bakalım.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Hop şuradan şöyle. Şuradan da şöyle. Hop tamamdır. Hop tamamdır arkadaşlar. Hop buradan da buraya. Hop buradan da buraya. Hop buradan da buraya. Tamamdır. Bayrak burada.
Yaşasın.
Hadi arkadaşlar şöyle alalım bayrağı. Tamamdır bakalım, bayrağı aldım.
Hadi bakalım Göğe amca. Haydi sen manyağı buradan geri dönme sırası Gökçem'le. Hadi bakalım Gökçem ilerle.
Hadi bakalım Gökçe.
Hadi bakalım şöyle 1, 2, 3.
İlerle bakalım şimdi sen. İlerle. Ben de şöyle arkadaşlar atladım bakalım şöyle. Hop buradan buraya. Hop buradan da buraya. Hadi bakalım arkadaşlar. Bayrağı aldım. Şöyle şöyle gidiyoruz. Hadi Tomuş atla.
Atlamıyorum ki.
Ya Tomuş atlasana hadi.
Yo atlamayacağım bana. Ay bakın popişimi.
Ya Tomuş atlasana hadi.
Ha, Tombiş hadi sene.
Ya atlamam atlamam. Bir saat atlayayım Göğe amca. Bana payı vereceksin evinde tamam mı?
Ya Tomuş ne parası ya?
50 TL. 50 TL ve için atlayayım valla.
Ya Gürol ne istiyorsa ver, süremiz bitiyor hadi.
Of ya. Tamam tamam Tomuş. Atla hadi, vereceğim hadi atla.
Bir de yanında June düğüm araymışsın.
Ya hadi atlarım Tomuş, hadi atlasana. Zurna dürüm istiyor benden ya.
<laughs> Hadi bakalım o zaman atlıyorum. Hadi bakalım şöyle hop bir
Oh be sonunda atladı vallahi arkadaşlar. Hop şuradan da şöyle. Şuradan da şöyle. Hadi atlasana Tomuş.
Yo bir de yanında patates yapmış geleceksin tamam mı?
Ya Tomuş tam hadi atla, alacağım, söz veriyorum.
Hadi bakalım.
Hadi arkadaşlar ben de şuradan şöyle geleyim bakalım. Şuradan da şöyle, işte bu komutanım. Görmüş olduğunuz gibi bayrağı aldık.
Yaşasın.
Aferin çocuklar, siz artık bir askersiniz. Sizi tebrik ediyorum.
Evet bakalım canım alem, görmüş olduğunuz gibi Arkadaşlar bugünkü maceramızın sonuna geldik artık. Umarım videomuzu beğenmişsindir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın. Ben de bir artık komutan oldum. Gökçe de hala asker. <laughs> Gökçe hala asker asker.
Ya of ya, olamaz ya. Ya sen de görürsün, ben de komutan olacağım.
Yo, komutan ben oldum bir kere, tamam mı? Bir kere benim komutan.
Of ya of.
Noy amca amanim sen o bıyıkların ne olmuş la?
Tomuş çaktırma, bunlar gerçek bıyık değil. Yapıştırdım ben bunları. Komutan olursan bıyık takmak zorundasın.
He anladım.
Ya yani komutan olursanız bıyık takmanız lazım. O yüzden Gökçe takacak. <laughs> Neyse bakın canım alem. Şu anda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ekran ilk video çıktı arkadaşlar. Solda çıkan ve sağda çıkan videolara tıklarsanız inşallah bütün herkese dualarınız gerçek olur, amin. Hadi bakalım arkadaşlar, tıklayın videolara. Bakın solda video var ve sağda video var. İkisi de efsane video. Tıklayın arkadaşlar onlara. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın bakalım. Görüşürüz.